Merhaba arkadaşlar. Öncelikle e, sizlere kuru akü denilen aküler e, zamanla kendi kendine içindeki suyu bitiriyor. Esasında bunlar bakımsız akü deniliyor ama bunların normalde burada suları var. Şöyle kapağı var bunun arkadaşlar. Bu kapağını tornavida yardımıyla çıkartın. Şöyle. Bunun da üstünde şu şekilde mavi kapakları var. Yine bu tekrar bu kapakları tornavida yardımıyla çıkartın. Bunun içindeki su bitiyor arkadaşlar. İçinde su kalmıyor. Ondan sonra akümüz bir daha şarj almıyor. Ben şöyle bir e, su aldım, saf su. Çok pahalı bir şey değil. Bir de şırınga. Şırıngayla çekin. Ondan şırıngayla çekin saf suyu. Üç tane gözeneklere doldurun arkadaşlar. Şöyle dolduralım arkadaşlar. Bunu e, su gözükene kadar doldurun. Ondan sonra şu kapaklarını takın. Tekrar bu kapağını takın. Bu yapıştırdıkları için bunu az bir şey yapıştırıcı sürüp o şekilde takın. Bu uygulamayı araba akülerinde de yapabilirsiniz. Kendinden bakımlı akü diyorlar ama esasında kendinden bakımlı akülerin içinde de su var. Bu su kuruyor. Bundan sonra su kuruduktan sonra şarj almıyor akü. Tekrar aynı şekilde bu araba akülerinde de bu şekilde kapak var. Kapağı kaldırın arkadaşlar. Onda da altı veya sekiz tane göz oluyor. O gözleri açın. İçine saf suyu doldurun, kapatın. Akünüzün ömrü uzamış olacaktır. Teşekkür ederim.